Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün firmamıza bir adet iphone 7 Plus cep telefonu geldi. Bakın ekranda gözüktüğü üzere cep telefonumuzun ekranı ayrılmış, havaya doğru kalkmış. Normalde iphone 7 Plus cep telefonunun bataryası sol kısımda, şu kısımdadır. Pil şişmesinden dolayı bu ekran ayrılması olsaydı ekran bu taraftan, yani cihazın sol tarafından kalkardı. Ancak görüldüğü üzere ekranın sağ tarafı havaya kalkmış. Yani bu durumda cihazın pilden dolayı değil, pilin ısınmasından, yanlış kullanımından ya da şişmesinden dolayı değil, cihazda sadece düşmeden kaynaklı bir ekran ayrılması olduğunu görüyoruz. Bu tip telefonlarda komple ekran değişimi yapılması gereksizdir. Zaten şu anda telefon normal bir şekilde kullanılıyor. Herhangi bir sorun yok. Sadece ekran yerinden sökülüp tekrar takılacak. Özenli bir şekilde ekranı söküp tekrar yerine takacağız. Sizlerin de bu şekilde cep telefonlarınızda pil şişmesinden kaynaklı veya düşme kaynaklı ekran ayrılması, kasa ayrılması olduğunda cepmarket.com.tr üzerinden firmamız ile iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı kullanımlar diliyoruz.